Stella.
Bana bakma lütfen.
İyi ama neden?
Anlamıyorsun. Flora'nın yaptığı sihir sayesinde beni...
Stella, belki şimdi bunu söylemenin sırası değil ama ben seni olduğun gibi görüyorum.
Ama bu nasıl olur ki?
Bilmiyorum ama Flora'nın bana yaptığı büyü hiç işe yaramadı.
Ve sen böyle görünsen bile benden uzaklaşmadın mı?
Senin gibi çok iyi bir kalbe ve muhteşem bir ruha sahip güzel bir insandan uzaklaşmak mı? Hadi kızlar, ona baktığınızda ne gördüğünüzü söyleyin.
Her zaman çekinmeden aklından geçeni söyleyen müthiş bir insan görüyorum.
Her zaman neşeli, kaygısız ve eğlenceli birini.
Beni her zaman güldüren çılgın bir periyi.
Ben de sadık, sıcak ve sevgi dolu bir dostu görüyorum.
Gerçekten benim hakkımda bunları mı düşünüyorsunuz? İnsanların beni sadece güzel bulduklarını sanırdım hep. Ah!
Stella, seni sevdim ve şimdi de seviyorum.
Ha?
Belki de daha çok. Al, bunu sana almıştım. Doğum günün için. Bu nesillerdir benim aileme aitti. Şimdi senin olmasını istiyorum.
Ah!
Bunu partinde sana vermek istedim ama bir dolu hediye almıştın. Garip şeyler oluyordu ve kafan o kadar karışmıştı ki...
Teşekkür ederim Brandon. Bu hayatımda aldığım en güzel hediye oldu. Ah!
Hı?
Ah! Ah!
Hı?
Ah!
Hı? Hı?
Ah! Ah! Eski halime döndüm.
Stella!